Arkadaşlar Çakır Auto'dan selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Bizde akşam olmak üzere. Bugünkü arabamızda işi fazla uzatmak istemiyorum. C4X Shine Bold paketi. Yeni C4X 2023 model 8700 kilometrede. Şuradan bir vurmuş. Şu farı kırmış, tamponu kırmış, çamurluğu ezmiş, kaputu da bozmuş. Onun da durumu ne? Koyalım buraya şimdi. Görün bakalım kazalı hali neydi?
Kadem Oto'dan selamun aleyküm. C4X'imiz geldi. 2023 model. Radar buradaymış. Burada bir kırığı burası var. Burada her zamanki gibi meşhur bir klima borumuz var. Aynı şekilde buradan da kırık. Burada ufak bir tesisatında sorun var. Bidonu kırık. Motoru sağlam. Arabanın bu tarafı iyi. Her zamanki gibi airbag açmış. Allah'tan bu sol farı sağlamdı. Üstünde görmemiştik. Ama içine koymuşlar sağ olsun arkadaşlara. Ayakları sağlam. Beyin yok bunda herhalde. Bunlarda beyin yokmuş. Burada bir tamponu var. İncik boncuk malzemeleri var. Tampon köpüğü burada var. Dodik var burada. Arka kemerler bunda da kilitlemiş mi? Bunda arka kemerler de yok. Arka tarafında bir şey yok zaten arabanın. Cam tavanlı. Burada aynı şekilde burası hasarlı. Kapı. Ön kapıda da var. Bundan zaten göçük yapacağız. Bir sağ ön çamurluğu yok. Kaputu değişeceğiz durum olarak. Ufak tefek sorunlar var. Burada herhalde salıncağı evet yamukmuş. Bir tane salıncak takacağız buna. Yürü aksamını yürüteceğiz. Ama motoru güzel. Maşallah çalışıyor, yürüyor. Sıkıntısı yok.
Arkadaşlar Çakır Oto'dan selamun aleyküm. Boyasız bulduğumuz kaputun üzerinde bir de folyo çıktı. Bu da ne demek oluyor? Şu küçük çizikler de olmayacak. Göçük uzmanımız Murat abi. Onu da orijinaline çeviriyoruz. Boyasız şekilde.
İnşallah.
Yani şimdi bunu niye boyasız yapıyoruz? Biz buna daha çok para verdik ama bu arabanın üstüne bir şey düştüğünde, çok fazla güneşli yerde kaldığında, ufak bir dokunmalarda macun patlamasın diye orijinal boyasız kaput her zaman bu arabalarda değer. Evet, geldiği hali buydu. Ne yaptık biz? Bir tane çamurluk bulduk. Çamurluk beyazdı zaten, videoda gördünüz. Bir tane de kaput bulduk. Kaput şansımıza aynı renk rastladı. Sadece şurada bir ufak işlem vardı. Buraya da göçük yaptık. Şu anda üzerindeki kaput değişmiş ama birebir aynı rengi, boyasız. Bir çamurluk değişmiş bunda, bir kaput değişmiş. Ama ekspere gittiğiniz zaman arabada bir parça değişen olacak. Lokal de yok. Sadece şurada bir şey var. Ne diyoruz? Göçük düzeltme var. Murat uzmanın ellerine sağlık. Arabamız dediğimiz gibi Shine Bold paketi. Shine Bold paketinde de ekstralar var. Mesela bir tane daha Shine Bold sattık. Şurada kamerası yok. Bunda ön arka kamera var. 360 göstermeye çalışıyor. Aynalarda yok. Ama gene bir numara yapıp gösteriyor. Başka donanım olarak 1.2 130 beygir Protec motor. Artık Türkiye'deki herhalde arabaların %20'si bu motoru kullanıyor. Bayağı başarılı. Yakıtı, performansı iyi. Güzel bir araba. Doluluk olarak sunroof var. Şeydeki kamerayı görüyorsunuz. Çarpışma önleyici. Burada radarı var. Kendi kendine durabiliyor. Sadece uyarmıyor. Durabiliyor. Filbolt paketinde onlar da yok. Neyse, böyle şeyleri arkadaşlar benim anlatmama gerek yok. Bu tarz şeyleri koyabilirsem şuraya linkini falan koyayım. Burak abinin Benzin TV kanalında bunların sıfırlarını göstermiş, anlatmış. Arabanın detaylarından çok bizim arabanın detaylarını çekelim. Yunus'um gel. Arabanın şuralarında da bir göçük düzeltme var. Hatta şu plastikte izleri var. Keşke bunu boyatsaydık. Şimdi yıkadıktan sonra kirli ortaya geldi. Şu plastik boyanırsa bence çok daha güzel olur. Şuralar bir daha tinerle silinmesi lazım. Şurada çünkü bir ufak göçük düzeltme işi var. Bir de arkasını gösterelim. Buraya koymayalım. Başka hiçbir tarafında eziği çiziği o kazadan dolayı da hiçbir şey yok. Daha öncesinde de kaza kaydı da yok. Kazası da boyası da yok. Şimdi kameraya Yunus'umdan alayım, ben biraz gezeyim. Teşekkür ederim bu arada. Kaçma. <laughs> Her zaman kameraman bulamıyoruz arkadaşlar. Arabanın bagajı gayet geniş. Stepnesi, bütün takımları, makımları, her şeyi var. Bagajda elektrik melektrik yok. Bu sınıfta elektrik varsa altta yazabilirsiniz yorumlarda. Koltuklarında yırtık yanık yok. Cam tavanı çok güzel. Bu arabanın airbagleri değişti arkadaşlar bu arada. Arka koltuklar güzel. Kapı döşemeleri güzel.
Geri görüş kamerası, ön görüş kamerası, her şeyi var. Bu sınıftaki en dolu araba bu. Arabada kablosuz şarj özelliği var. Onu açtım, bir yanması lazım. Geniş ekran, büyük ekran var şeye göre, filboltlara göre. Başka nesi var? Direksiyon airbag'i buradan. Bir de şu kapak çıkıyor. Oradaki airbag de sıfır değişiyor. Yerine takılıyor. Başka bir numarası yok arkadaşlar. Araba güzel. Bu paket arkadaşlar 1300 liralardan mı, 1340 liralardan mı ne başlıyor? Biz bunu 1100-1090 liralardan falan ilan gireceğiz. Şimdi bana acayip saçma sapan yorumlar da gelecek illaki. Arkadaşım bunun 1100 liraya sıfırı var, 1500'e mübarektir. 1100 liraya sıfırını bulan getirsin bana da alayım. Böyle boş muhabbetlere gerek yok. Boş yorumlara da gerek yok ama atarsınız sormadıktan sonra bütün yorumlara kabulüz. Bizim arabamız 1100 liradan ilanda, Türkiye'de en uygunundan daha uyguna yazıyoruz. Daha uygunu varsa biz gene daha uyguna veriyoruz. Zarardaysa bizden uygun kimse veremez. Kendinize iyi bakın. Çakır Auto'yu takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.